Gamze estetiğinde bir problem var hocam. Yaptıktan sonra sanki yavaş yavaş gidiyor.
Doğal gamzesi olan bir kişide o bölgede zaten durağan halde, yani gülmüyorken bir çukurluk yoktur. Ama ne zaman ki güler, değişen derinliklerde kimisinde az, kimisinde çok belirgin çukurlaşma gerçekleşir. Biz de gamze işlemini yaptığımızda bu olayı taklit etmeye çalıştığımız için ve bunu dikişler koyarak cerrahi olarak yapmaya çalıştığımız için ilk etapta hasta durağan haldeyken de, yani gülmüyorken de burada çukurluk gözükür. Ama zaman geçtikçe haftalar içerisinde genellikle hasta durağan halde gördüğü o çukurluğun silindiğini görür. Yani gitgide o çukurluk silinir. Sonra güldüğünde çukurluk oluşur. Ama o güldüğünde oluşan çukurluk da başlarda daha belirgin ve derinken bazı hastada hep öyle gider ve kalıcıdır. Ama bazı hastada azalabiliyor derinliği. Yani hep kalıyor bir miktar ama hasta ilk etaptaki o derin ve belirgin görüntüye belki de alıştığı için o ona az gelmeye başlıyor. Dolayısıyla tekrar etmeye ihtiyacı hissediyor. Ben bunun bilgisini hastalara veriyorum. Çünkü kendi pratiğimde de her hastada yaptığım gamze aynı şiddette kalıcı olmuyor. Bazı hastalarda o iyileşme yanıtıyla oralar gene doku toparlıyor kendini. Biz ne kadar çekinti oluşacak şekilde işlemler yapsak, kasta biraz defekt oluştursak da iyileşmeyle birlikte o gamzenin çukurluğu ilk başlarda gülünce daha derin olmasına rağmen sonralarda silinebiliyor. Bu oran çok değil aslında. 3-4 hastada 1 ama yine de az da değil. Ama gamze hastası sayısı açısından çok işlem yaptığımız bir ameliyat çeşidi olmadığından bence iyi bir oran. Dolayısıyla gamze estetiği yaptıracak hastalar bunu bilmeli. Bir, o ameliyattan hemen sonraki gördükleri devamlı olan çöküntü zamanla siliniyor, hep öyle kalmıyor. İkincisi de güldüklerinde olan gamzenin derinliği zamanla azalabilir. Mimik yaptığında, güldüğünde oranın çukurlaşması. Hep orası böyle çukur kalsın şeklinde bir işlem zaten yanlış olur. Kimse böyle durduğu halde mimik yapmıyorken buradan çukurluk istemez.